Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere bahsetmek istediğim SWOT analizi var. Bunu bize bir süredir aklımdaydı. Nasıl yaparım, nasıl paylaşırım, sizlere nasıl faydalı olması için kullanışlı hale getiririm diye. SWOT analizi yani üniversite okurken ya da işte fark etmiyor ön lisansta bölüme göre değişebiliyor. Birçok yerde karşılaştığımız bir şey. Adını da sosyal medyada falan da duymuşuzdur SWOT analizi diye. Bunu hani herkes detayını bilmeyebilir. Kimi branşlar böyle bir dersin konusu olarak işlerler ve kimileri işte proje yönetiminde bir işin gidişatı hakkında kontrol etmek için süreci bu yöntemi kullanıyorlar. Bu yöntemi kullanmak bize ne kazandıracak? SWOT analizi nedir, ne değildir, ne yapabiliriz? Yani bizler sınava çalışan ya da eğitim sürecinde olan ya da herhangi bir işte de olabilir. Bunu yani yapmakta olduğumuz bir proje, ödev varsa eğer bunda da kullanabiliriz. Mesela fakültede fakültenin gidişatı ile ilgili yapılıyordu. Fakültedeki durum kontrol ediliyor. Kalite anlamında neler yapılabilir? Hani kaliteyi nasıl artırabiliriz diye bu yöntem kullanılıyor. Birçok yerde kullanılabiliyor. Eğitim sürecinde nasıl kullanırız? Bizim için nasıl işlevsel olur ona bakacağız şimdi. Sizinle paylaşmak istediğim buydu. SWOT analizi dediğimiz aslında bir süreç yönetiminde kullanabileceğimiz, böyle kendimizi tabiri caizse görebileceğimiz, süreci görebileceğimiz bir yöntem. Güçlü yanlarımız, zayıf yanlarımız, fırsatlar ve tehditler olarak Türkçe'ye çeviriyoruz. İngilizce başlı kelimelerin baş harflerinden geliyor SWOT analizi dediğimiz. Güçlü yanlarımızı neler nasıl bulacağız, zayıf yanlarımızı nasıl bulacağız? Bunları size örnek olarak göstermek istiyorum. Eğitim sürecinde mesela artık hayat boyu öğrenme diye bir kavram var ya bizde. Bu gelişmiş durumda. Bunun içerisinde olan şey aslında temelinde öğrenmeyi öğrenmiş oluyoruz okuldaki eğitimlerimizde. Tabii bir geleneksel sistemle eğitim almış insanlar için bu biraz farklı bir terim ama baktığımız zaman çağdaş eğitim sistemi, yani 2006'dan beri eğitim alanlar için öğrenmeyi öğrenme artık yerleşmiş durumda insanlarda. Bireyler kendi başına öğrenmeyi öğreniyor. Bunu bizler artık farklı şekillerde de öğrenmiş oluyoruz aslında hayat boyu öğrenme süreci devam ettiği için. SWOT analizini de burada nasıl kullanabiliriz? Farklı işlerde de kendimize de uyarlayabiliriz. Onlara bakacağız.
Ne diyoruz? Güçlü yanlarımız diyoruz. Diyelim ki bir sınava hazırlanıyorsunuz ya da bir proje yürütüyorsunuz. Ben sınav olarak örnek verdim. Gerek üniversite sınavı, gerekse DGS sınavı, KPSS olabilir ya da başka bir sınav olabilir. Yani eğitimci olduğumuz için biz bunun üzerinden örnek veriyoruz. Fakat sizler de kendi hayatınızdaki işleriniz üzerine uygulayabilirsiniz. Eğitimde mesela bir sınav sürecinde diyelim. Artık Mart ayına geldik. Belli bir aşamaya gelmiş durumdayız. Haziran ayından itibaren artık o hayati dediğimiz sınavlar bizim için önem arz eden, geleceğimizi şekillendiren, atlamamız gereken basamaklar olan sınavlar başlamış oluyor. Oraya varmadan önce önümüzde Nisan-Mayıs ayı var. Mart ayının da yarısı dersek, Haziran'a saymazsak 2,5 ay var ve bunu nasıl değerlendirebiliriz? Bunları değerlendirme yapmak için de hiç de geç değil ve genel itibariyle söylenen şudur ki sınav son 2 ayda kazanılır diye. Çünkü bir odaklanırsınız sınav var diye, oradan devam edersiniz ve zaten süre az kaldığı için başka şeyde vakit ayırmazsınız. Dolayısıyla başarılı da bir netice alabilme ihtimaliniz yükselir bu durumda. Burada güçlü yanlarımız ne olabilir sınav sürecinde? Ona bakalım. Zamanı verimli kullanıyorum, istikrarlı çalışıyorum. Ben bunları örnek verdim. Siz de kendinizce güçlü yanlarınız nedir onları yapabilirsiniz. Bu listeyi hani oturup yapacağız mı demeyin. Kendiniz uyarlayarak yapabilirsiniz. Yani bazen durup yola bir bakmak gerekiyor. Nereyi geçtim, önümde neler var ama ne yapmam gerekiyordu gibi. Kanban tekniğini başka bir videomda anlatmıştım. Oradan bakarak da SWOT analizi yapıp yolumuza devam etmek daha kaliteli bir süreç geçirmemiz için, kalan zamanı daha iyi değerlendirmek için, kendimizi daha iyi görebilmek için bu süreçte bize lazım olacağını düşünüyorum. Zayıf yanlara da ne yazmışız? İşte molaların ayarını kaçırıyorum. Uyku düzenim bozuk. İşte kimi zaman geç saatlere kadar çalışırız. Sonra sabah kalkamayız. Düzen bozulabilir. Molaların ayarını kaçırıyorum. Örneğin bir çay almaya diye mutfağa gidiyoruz ya da ne bileyim işte kantine gidiyoruz. Orada biriyle konuşmaya takılıyoruz, muhabbete takılıyoruz. Zaman geçiyor ve biz 10 dakika mola vermek istemiştik ama 15-20 dakika geçmiş, bazen yarım saat geçmiş. Ya da arada birisi aramış, telefon çalmış. Telefondan da molalarda uzak durmak gerekiyor. Fırsatlarda neler var? Örneğin kaliteli eğitimler alıyorum. Doğru kaynakları buldum. Bunları söyleyebiliriz. İşte internet üzerinden bulduysak eğitimler, online eğitimler ya da yüz yüze eğitimler bulduysak Bunları yazabiliriz. Tehditlerde de neler var? Örneğin çevremde, ailemde konuşmayı çok seven insanlar var. Sürekli lafa tutuyorlar. İşte zayıf yanlarımızda var ya, molanın ayarını kaçırmamıza sebep olan insanlar tehdit oluşturuyorlar bu süreçte bizim için. Yayında sevdiğim çok dizi var. Mesela akşamları oturuyoruz saat 8-9 gibi dizilerin yeni bölümleri başlıyor. Onu mu izlesem, bunu mu izlesem bu kanalda. Çünkü hemen sonuç görüyoruz ya orada önümüzde her şey. Sınav sürecinde hemen sonuç görmediğimiz için psikolojik olarak da bizi sıkıntıya sokuyor. Yani sabrımızı zorluyor diyebiliriz süreç aslında. Ben ders adı olarak örnek verdim arkadaşlar. Burada matematik dersinden bir örneğim var. Matematik dersinde güçlü yanlar, temel kavramları bitirdim diyebilirsiniz. Biten konularla ilgili her çeşit soruyu çözebiliyorum. İşte kareköktür, üslü sayılardır, çarpanlara ayırmadır. Ne görürseniz her türlü soruyu çözebildiğinizi düşünürseniz bu sizin güçlü yanınız olarak kayda düşebilirsiniz. Zayıf yanlarınızda problemde denklem kuramıyorum ya da işte kurmakta zorlanıyorum. Soru ile baş başa kalınca nereden başlayacağımı bilemiyorum. Okuyoruz bazen ilk gördüğümüz konular ya da ilk kez çalışıyorsak o konuya. Özellikle sözel bölüm mezunu olan arkadaşlar matematik konularını ilk gördüklerinde şöyle bir bakıp her şeyi sözel bir şekilde halletmeye çalışabilirler. Fakat maalesef öyle olmuyor. Dolayısıyla o soruyla bir baş başa kalıp anlayıp bir denkleme, matematik diline dönüştürmek gerekiyor. Fırsatlar neler olabilir? İşte çalıştığımda problemleri anladığımı düşünüyorum. Mesela okuyoruz, anlıyoruz. Fakat denkleme dökmek zordur belki. Bu bir fırsattır aslında. Anlıyorsak diğeri tekniğine bakmamız gerekecek. Zayıf yönümüz olan denklem kısmını güçlendirmemiz gerekecek o zaman. Tehdit olarak neyi görüyoruz mesela? Farklı soru tarzına denklem kuramıyorum diyebiliriz. Çünkü alışıyoruz mesela bir hoca bir sürü soru çözüyor çözüyor. Evet, hepsini çözebiliyoruz, bakıyoruz, deniyoruz. Fakat başka bir şey gördüğümüzde, aynı hocanın başka bir sorusunu gördüğümüzde orada maalesef çözemeyebiliyoruz. Bu bizim için bir tehdit oluyor. Psikolojik olarak da bizi zorlayabilir. Bu tehdidi aşabilmenin yollarını aramamız da en iyisi olacaktır. Bunu nasıl fırsatı çeviririz ya da güçlü yanımız haline getirebiliriz diye bunları değerlendirebiliriz. Sözel bir dersten örnek verdim. Örneğin tarih dersi. Buradaki güçlü yanlar tarihsel olayları okumayı seviyorum. Mesela ben seviyorum ama benim gibi düşünmeyebiliyor sayısalcı arkadaşlar özellikle. Okumayı sevmiyor ya da diyor ki bana ne diyor, ben niye öğrenmek istiyorum, ne öğrenmem gerekiyor ki bunları diyor.
Ama lazım oluyor maalesef ki işte temel yeterlilik olarak gerekli bir konu tarih. Burada zayıf yanlarımız ne olabilir? Okuyup öğrendiğim tarihi bilgileri aklımda tutamıyorum. Böyle deniliyor genelde. Özellikle sayısalcılar ya da sözelciler diyor ki çok karışık diyor. Bir türlü oturtamadım. Ne okuyorsam aklımda kalmıyor diyor. Olabiliyor bazen. Sorularda gördüğümde hepsini karıştırıyorum diyenler var. Mesela tek seferde okuyup gidersek bir dersi. Sözelde genelde öyledir yani. Bütün şıklar birbirine benziyordur. Soruyla bakışırız. Hepsi mi birbirinin çeldiricisidir? Hepsi mi tuzaktır? Beş tane cevabım var bu sorunun gibi değişik şekillerde aklımıza gelebilir. Dolayısıyla bu zayıf yanları güçlendirmenin yolu da çokça okuyup çokça sistematize ederek çalışmaktır sözel bir derste. Sadece tarih anlamında söylemiyorum çünkü parçalara bölerek çalışırsak sözellerde biraz daha bu oturacaktır. Zor oluyor çünkü matematik gibi değil yani matematikte belli bir konular var. Çalışırsınız, soru tarzlarına bakarsınız. Fakat sözel derslerde kendimiz matematikselleştirip formülize ederek çalışırsak, parçalayarak çalışırsak daha güzel olacaktır. Özellikle içindekiler kısmını kullanırsak bunun için bize faydası olacaktır. Burada fırsat olarak kronolojik olayları öğrenmek daha kolay oluyor. İşte kimisi böyle diyebilir. Bu bir fırsat yani önümüze koyuyoruz. Yakın çağ, yeni çağ, orta çağ hepsini sıraya dizdiğimiz vakit bir resim defteri alarak oraya bir altına savaşları, olayları, tarihi dönüm noktalarını işte kavimler göçüdür, ihtilallerdir, İstanbul'un fethidir gibi bunları yerleştirirsek, bunların aralarında olan olaylara bakarsak dünya tarihi açısından ya da işte bizim kendi Osmanlı tarihi var, kendi tarihimiz var, KPSS'de sorumlu olduğumuz konular var. Onlar bazında bakarsak bu şekilde bir şeyler yapabiliriz. Yani bu fırsattır aslında. Bunu yapıyorsanız eğer bu tarz bir şey yazabilirsiniz fırsata ya da işte siz neyi fırsat olarak görüyorsanız. Tehdit nedir burada mesela? Sözel derslerde genel itibariyle aklımızda tutmak zor oluyor olabilir. İşte tarih dersinde olayları işte fırsat olan bu kronolojik şeyleri olayların silsilesine koyarsak aslında aklımızda tutmak da kolaylaşacaktır. Biraz karmaşık geliyor ilk başta ama zamanla oturacaktır. Coğrafya dersinde bu haritalarla çalışmak daha kolay olur örneğin. Bunu da fırsata çevirebiliriz. Yani coğrafyada da mesela sözel olarak okuduğumuz zaman pek bir şey kalmayabilir aklımızda. Hangi madenlerden çıkarılıyor, iklimi neydi, bitki örtüsü neydi ve benzeri şekilde.
Fırsata çevirirsek bunu fırsat olarak bakacağımız şey de örneğin haritayı bir fırsat olarak görebiliriz. Yani harita üzerinde okumayı seviyorsak oradan çalışabiliriz gibi gibi kendimize uyarlayarak, derslerimize uyarlayarak kimimizin ders sayısı çok fazla fakat bunu yine de bir bakmak gerekiyor. Dersin başına oturduğumuzda kısaca bunlara bir bakarsak ders bazında faydalı olacaktır uzun vadede. Çünkü konuları tamamlayarak gitmek en iyisi, en doğru çalışma şekli olacaktır. Eksiklerimizi bu süreçte tamamlayabiliriz. Kendimizi güçlendirebiliriz. Bu şekilde sizlerle bunu paylaşmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.